Gitme o güzel geceye usulca. İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün sona erdiğinde. Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında. Akıllı adamlar bilmelerine rağmen karanlığa gömüleceklerini sonlarında sözleri şimşek çaktırmamış olduğu içindir ki onlar gitmezler o güzel geceye usulca. İyi insanlar son defa ellerini sallarlar öylesine ateşli bağırarak. Faydasız işleri yeşil bir koyda dans ediyor olabilir ama onlar da öfkelenirler, öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında. Güneşi uçarken yakalamış olan vahşi insanlar ve öğrenen çok geç yas tuttuklarını onun yolunda, gitmezler o güzel geceye usulca. Kör gözlerin göktaşı gibi alevlenip şenlenmesini kör eden bir görme gücüyle gören ağır hasta adamlar da öfkelenirler, öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında. Ve sen, benim babam, hüzünlü tepede orada, yalvarırım lanetle ve kutsa beni şimdi acımasız gözyaşlarınla. Ama gitme o güzel geceye usulca. Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında.